Tohumculuk 4.0 aslında veriye ve bilgiye dayalı bir sistemden bahsediyoruz. Biraz da bu sistemi açmak istiyorum. Bunun bize artıları nedir?
Tabii. Şimdi dijitalleşme tüm hayatımızda, yani bilgi çağındayız ve dijital süreçlere geçmeyen hiçbir sektörün ayakta kalması mümkün değil.
Hı hı.
Dolayısıyla tarım sektörü en kritik sektör ve bu manada tohum üreticisi firmalarımızın üç boyutlu bir dijitalleşmeye ihtiyaçları var. Bunun birincisi üretim ayağı, ikincisi satış ayağı, üçüncüsü ise işletme yönetimi ayağı.
Hı hı.
Şimdi üretimde veri ve bilgiye dayalı hale geçtiğiniz anda aynı birim alandan çok daha yüksek üretim ve kalite elde ediyorsunuz.
Hı hı.
Bu tartışılmaz ve verimliliğiniz, kazancınız sürekli artış eğiliminde oluyor. Satış çok daha kritik konulardan bir tanesi. Ürettiğiniz tohumların yurt içi ve yurt dışındaki satış süreçlerinin dijital hale gelmeden önceki ve sonraki aşamalarını düşünün. Şimdi eğer siz klasik satış yöntemleriyle ürettiğiniz ürünü satıyorsanız mevcut bir sahip olduğunuz pazara ulaşabildiğiniz kadar aynı çerçeve içerisinde aslında bir döngü içerisinde kalıyorsunuz. Oysa ki dijital satış süreçlerine geçtiğiniz anda tüm dünya potansiyel müşteriniz haline geliyor.
Evet.
Aynı zamanda satış operasyonu maliyetleriniz de inanılmaz derecede düşüyor. Yani ürettiğiniz ürünlerin satışı için insanları istihdam etmek zorunda kalmıyorsunuz, onlara araç temin etmek zorunda kalmıyorsunuz, yakıt maliyetleriyle üstlenmek zorunda kalmıyorsunuz. Dijital yöntemlerle işte erişebilirlik dijital ortama geçtiğiniz anda tüm dünya haline geliyor ve her yere erişebilir olup satışlarınızı çok yükseltiyorsunuz. Üçüncü ayağı ise, üçüncü boyut ise işletme yönetimi boyutu.
Hı hı.
İşletme yönetimi de çok önemli çünkü işletmenizin bulunduğu yerden ileriye taşımak istiyorsanız tek yol var, görünür olması.
Hı hı.
Görünürlüğün de tek yolu var, dijital hale gelmesi iş süreçlerinizin.
Hı hı.
Neden? Çünkü geçmişinizi görmezseniz bugün doğruları ve yanlışları nasıl yapmanız gerektiğini, hangi işi karar veremiyorsunuz ve gelecekle ilgili bir hedef koyamıyorsunuz. Bu üç aşamayı dijital hale getirdiğiniz zaman zaten çağ atlamış olacak Türk tohumculuğu. Biz bu manada TÜSİAD liderliğinde, TÜSİAD ve Türkiye'deki Türk tohum firmalarıyla birlikte çok önemli bir teknoloji geliştirdik.
Hı hı.
arppha Tohum Bilgi Sistemi. Bugünkü gündemimiz de bu olacak.
Evet.
Bu manada işte bahsettiğim bu üç aşamanın da tohum üreticisi firmalarımız açısından dijital hale gelmesi, üretimlerini arttırması, kazançlarını arttırması, satışlarını sürekli arttırması, pazarlar yaratması ve işletme yönetimlerini artık görünür ve yurt dışı ölçeğinde büyüyecek hale gelmelerini sağlayacak inşallah.
İnşallah öyle. Arpayı aslında biz biliyoruz. Hatta arpamızın demek bile istiyorum artık. Çiftçi arpayı da tabii seyircilerimiz artık biliyorlar.
Doğru.
Arpa bizler için çok kıymetli bir uygulama. Çünkü dünyada aslında eşi benzeri yok. Biraz da arpayı bahsedelim, arpadan bahsedelim istiyorum. Hem tohumculuk sektörüyle olan işbirliği hem de aslında arpanın kendi başlı başına bir bilmeyenler için uygulamayı da anlatalım istiyorum.
Tabii. Arpayı üç boyutlu olarak yine düşünebiliriz. Bir tanesi çiftçi tarafında.
Hı hı.
İşte zaten mottosu da o arpanın, çiftçiye kazandıran yol arkadaşı. Gerçekten öyle. Bir çiftçinin hem piyasalarda hem tarımsal gelişmelerde dünya çiftçisiyle aynı anda her şeyden haberdar olmasını sağlıyor. Üretimini, tarlasını akıllandırıyor. Bunu o kadar kolay yapıyor ki Aybüke Hanım. Sadece arpa çiftçiyi açıp benim tarlam burası ve ben bu ürünü üretiyorum dediği anda tohumu en ideal şartlarda ne zaman ekeceğini, taban gübrelemesini hangi tip gübrelemelerle nasıl yapacağını, ilaçlamaları hangi tarihlerde nasıl atması gerektiğini, üst gübrelemelerini nasıl yapması gerektiğini, yani üretim sürecini ekimden hasata kadar bir yapay zekanın yönettiğini ve size sürekli önerilerde bulunduğunu düşünün. Gerçekten çok çok önemli. İşte Konya'dayız. Bugün işte Hollanda'nın toplam alanı bizim Konya'mız kadar ve bizim 25 katımız bir tarım potansiyeliyle dünya ölçeğinde tarım yapıyorlar.
Evet.
Neden? İşte dijital çiftçileri, üreticileri dijital teknolojileri kullanıyorlar. Bu manada arpa Türk çiftçisi için gerçekten çok çok değerli. Onların hem üretimlerine hem kazançlarına çok ciddi manada değer kattı. Çok kısa bir sürede 100 binin üzeri aktif kullanıcıya ulaştı. Bugün birkaç metrik paylaşmak istiyorum sizinle.
Hı hı.
Verimlilikte %30'un üzerinde bir verimlilik sağladı. Maliyetler %27'nin üzerinde bir maliyet düşüşü sağladı. Bunlar gerçekten hani içerisinde bulunduğumuz enflasyonist ortamda da tarımsal girdi maliyetlerinin rakamlarını da düşündüğünüzde çok önemli çiftçilerimiz için kazançlar. Şimdi yine tarımsal işletmelerimiz, yani tarım yapan insanlarla ticari ilişkisi olan işletmelerin kullanacağı arpa işletme gelmek üzere.
Hı hı.
Çiftçi arpamızın bir parçası da bu olacak. Bu manada işte az önce bahsettiğim satış süreçlerinin dijitalleşmesi inanılmaz hale gelecek. İşte bir işletme bulunduğu yerden herhangi bir ürünüyle ilgili işte elimdeki, depomdaki son kullanma tarihi bu olan 2 tonluk can gübresi için işte Konya bölgesine %30 indirimli kampanya yapıyorum deyip gönderdiği zaman navlun dahil şu an itibariyle Türkiye'deki arpa kullanan 100 bin tane üreticiye anında bildirim olarak gidiyor ve pazar yerine düşüyor.
Şahane.
İhtiyacı olanlar hemen satımlarını yapıyorlar. Pazar yerinde durduğu için ihtiyacı olduğu zaman çiftçiler pazar yerine bırakıp ihtiyacı olan ürünü çok daha indirimli olarak Bu ne sağlıyor? Hem satıcının elindeki ürünü minimum satış operasyon maliyetiyle bir an önce satabilmesini sağlıyor ve büyük bir satış hacmini, yeni müşteri yaratmasını sağlıyor. Çiftçilerimiz, üreticilerimize ne sağlıyor? İhtiyacı oldukları ürünleri en uygun fiyattan ayaklarına kadar getirecek bir dijital satış ortamında üretim süreçlerini ve üretim maliyetlerini düşürmelerini sağlıyor. Yine bununla beraber çok yakın zamanda hayvancılıkla ilgili üretim süreçlerini de arppha ele almış durumda. Bunu da çözeceğiz ve inşallah Türk tarımı için bütün dijitalleşme yapacağız. Bir güzel haber de şu, yurt dışından çok büyük ilgi görüyoruz Aybüke Hanım.
Evet.
Yurt dışındaki birçok ülke bizimle temasa geçti. Arpa ile ilgili çalışmak istiyorlar, bizden sunumlar istiyorlar. Bunu ülkemizde biz de kullanmak istiyoruz diyorlar. İnşallah %100 yerli ve milli dijital bir Türk markasını, çiftçi arpamızı dünyaya hep birlikte Türk bayrağını dijital ortamda da arpayla herkese sallıyor, gösteriyor olacağız.
Harika. İşte benimsememizin asıl nedenlerinden bir tanesi de bu Tunç Bey. Çünkü gerçekten büyük bir gurur kaynağı. Yani bunu şöyle düşünüyoruz. Hep böyle bir uygulama evet yapılır ama yabancılar yapar ya hani deyip aslında biraz es geçebiliyorduk. Ama bunu işte kendi milletimizden birinin yapmış olması, birilerinin el atması bu duruma oldukça sevindirici bu manada.